İmplant yerleştirildikten sonra bunun örneğin tekrar çıkma olasılığı var mı? Yüzde kaç?
İmplantın şunu söyleyeyim bakın, dünyadaki istatistiksel ortalaması %98.5'tir. Başarısızlığı %1,5'tur. Yani şu an Türkiye'de hemen hemen bu ortalamayı yakaladı diyebiliriz. Yani %99'a yakın bir oranda, kendi kliniğimiz için söyleyeyim, %1 başarısızlığımız söz konusu. %99 yaptığımız 100 implanttan 99 ağızda kalıyor. %1'i neden düşüyor? Ne oluyor? Bu tamamen, yani şunu söylemek mümkün değil. Hastanın bünyesi bunu kabul etmedi, attı. Böyle bir şey yok. Yani vücudun atması diye bir şey söz konusu değil. Mutlaka bir enfeksiyon olmuştur. Mutlaka ya uygularken biz kemiği fazla ısıtmışızdır ya da bir yerden bir enfeksiyon bulaşmıştır. Hastanın bakımında birazcık sorun vardır. Yani hastanın sigara kullanımı biraz bunu tetikliyor, etkileyebilir. Ya da ürünün içinde bir sorun vardır, bilemezsiniz. Çünkü yani sonuçta bunlar bir insanın ürettiği, bir fabrikanın ürettiği bir şeyden bahsediyoruz. Ama bu oran %1. Önceden bu oran %60'lardaydı.